Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bizler İş ve Başarı ekibi olarak sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye, gezerken de sektöründeki öncü isimleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün rotamızı İstanbul Kartal bölgesine çevirdik. Barış Bey kimdir?
Barış Kartal, sınıf öğretmeniyim. 7 yıldır özel sektörde sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Son dönemde de bir kurs girişimi yapmaya karar verdik ve böyle bir yer açtık.
Yani buradaki eğitim sisteminiz tam olarak nasıl?
Tabii. Burada ilkokul, ortaokul, lise ve mezun gruplarla çalışmayı hedefliyoruz. İlkokul öğrencileriyle özellikle okula takviye ve atölye çalışmaları yapacağız. Atölye çalışmalarında ahşap atölyesi, robotik kodlama atölyesi gibi atölyelerimiz olacak. Bunun yanında ortaokulda, lisede ve biliyorsunuz ki pandemiyle birlikte oluşan açıklar var. Bu açıklar kapatılamıyor maalesef. Biz de buna göre daha küçük gruplarla daha kaliteli bir eğitimi hedefledik. Bunun için de bu kurs merkezini açmaya karar verdik. Yani öncelikle sıkı çalışma önemli, disiplinli çalışma önemli. Tabii pandemiyle birlikte oluşan açıkların kapatılması için geçmişe yönelik tekrarların ve bunu destekleyecek kurumların da ortaya çıkmış olması lazım. Buna göre çalışmalar ve planlı bir çalışma daha da ön plana çıkıyor burada. Planlı çalışmayla birlikte sıkı takip yapmak da bu anlamda çok değerli oluyor.
Sizler öğrencilerinizi bireysel olarak da ilgileniyorsunuz. Peki bu çizelgeleri nasıl oluşturabiliyorsunuz? Yani bir öğrenciyi tam olarak başarıya götüren yola nasıl hazırlıyorsunuz?
Öncelikle sıkı takibin çok önemli olduğunu belirttim. Sıkı takip her şeyin ötesinde geliyor. Günümüz öğrencileri hemen boşlamaya, bırakmaya tabii müsait olduğu için biz de bunu açık vermemek adına bunu şöyle sürdüreceğiz. Koçluk sistemi. Koçlarımız öğrencilerimizin planlamalarını yapıyorlar. Programlar ortaya çıkıyor. Daha sonra o yapılan sınavlarda analizlerin tabii ki yapılması gerekiyor yine. Bu koçlarımız aylık bazda öğrencilerimizin sınavlarını, girdikleri sınavları bir araya toplayıp onların ders analizini, konu analizini yapıp bizlere iletiyorlar. Bizler de öğrencilerimize nokta atışı tespitler yaptığımız için buna göre ek çalışmalar yapıyoruz ve eksiklerini maksimum düzeyde gidermiş oluyoruz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizleri de çok güzel ağırladınız.
Çok teşekkür ediyorum.